Maşallah arkadaşlar.
Evet, bu güzel bir arımız. <clears throat> Bu yemliği bundan çıkarttık. Tabi bu yemlik şeker vermek için değil. Şeker versek zaten bunun içine bunu yapmazdık. Bu baharda arı sıkıştırmak için arıcılıkta olması gereken bir ürün burada. Yani şu an bu balı yaptırırken şeker verdiğimiz için değil. Evet, arıda ırkın önemi burada meydana da çıkıyor. Her ırk bu şekilde bunu yapmıyor. Şurayı süpürsene Özer abi.
Saniye şöyle.
Tahtayı süpür de oraya koyacağım. Önce tahtayı yukarıya. Orayı süpür. Şöyle oraya böyle bırak.
Saniye.
Tamam.
Tamam.
Ver bana.
Bir. Bir saniye. Tamam.
Bala parmak bandık.
Maşallah arkadaşlar. Arka görüyor musun?
Heh, şimdi az öte çek, sağlam dursun.
Evet.
Tamam, dursun.
Ben de sağlam tutayım da.
Şimdi bunu artık bitireceğiz. Tamam abi.
Tamam.
Tamam. Ver şunu abi. Heh. Arının gerisi çadırda çıkacak. Şunu da götürelim ya. Bunda da yarım kilo bal var.